Dünya Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Saadet Partisi Manavgat Belediye Başkan Adayı İlhami Demiral, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Türk kadınına seslendi.
Ninelerim, annelerim, ablalarım, teyzelerim, halalarım, kız kardeşlerim, kızlarım, bacılarım, Kurtuluş Savaşı'nda mermiyi arkasına alarak savaş meydanlarına taşımak için mücadele veren Osmanlı kadınları. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Dünyada Kadınlar Günü kutlanıyor ama dünyada hala kadınlar hak ettiği haklara sahip değillerdir.
Saadet Partisi Manavgat Belediye Başkan Adayı, dünyada Kadınlar Günü'nün kutlanıyor olmasına rağmen Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Myanmar ve Doğu Türkistan'da kadınlarımızın ezilmeye, işkence görmeye devam ettiğine dikkat çekti.
Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da kadınlarımız eziliyor. Çocuklarımız kurbanlığı veriyor. Öksüz kalıyorlar, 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 göçe zorlanıyorlar.
Demiral, Dünya Kadınlar Günü'nü ilan eden Batı zihniyetinin dünyayı sömürmek için kadınlarımızı bir meta olarak kullanmasına karşıyız dedi.
İslam medeniyeti her zaman kadını el üstünde tutmuştur.
İslam medeniyetinin kadını her zaman el üstünde tuttuğunu belirten Demiral, bunun en güzel örneği olarak Peygamberimizin cennet anaların ayakları altındadır sözünü hatırlattı.
Bu yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet anaların ayağının altındadır sözü çok ehemmiyet taşıyor. Ben istiyorum ki kadınlarımız için yaşanabilir bir Türkiye, yaşanabilir bir dünya oluşturmak tüm siyasetçilerimizin ana hedefi olmalıdır.
Manavgat Belediye Başkan Adayı İlhami Demiral, kadınlarımıza daha yaşanabilir bir Manavgat için söz verdi.
Bir belediye başkanı adayı olarak da buradan bütün kadınlarımıza söz veriyorum. İnşallah size daha yaşanabilir bir Manavgat, daha yaşanabilir bir şehir bırakmak için elimizden gelen her türlü gayreti yapacağız. Sizin çocuklarınızı daha güzel ortamlarda yetiştirmek için her türlü ortamı sizlere sağlamayı düşünüyoruz. Sizlerin dualarınıza ve desteklerinize ihtiyacım var.
Manavgatlı kadınlardan 31 Mart'ta destek isteyen Demiral, 31 Mart yerel seçimlerinin kadınlarımızın zaferi olması temennisinde bulundu.
Bunu buradan sizlere arz ediyorum. Sizlere ulaşabildiğim müddetçe içinde olduğumuz buradan beyan etmek istiyorum. İnşallah 31 Mart'ta da kadınlarımızın zaferi olacak, hayırlı bir gelecek diliyorum. Yaşanabilir bir Manavgat, yaşanabilir bir Türkiye diliyorum.